Tekrar merhaba. Giuseppe Verdi'yi işlemeye devam ettiğimiz dersimize tekrar sizlerle başlıyoruz. Giuseppe Verdi, İtalyan besteci, 1813-1901 yıllarında yaşamış ve bu dünyaya inanılmaz dev operalar ve opera sanatı birikimi bırakmış bir besteci. Kaldığımız yerden devam edelim. Verdi'nin birinci yaratış dönemi olan çıraklık ve olgunlaşma döneminden devam ediyoruz. 1839-1850 yıllarını kapsıyor bu dönem. Oberto, Conte di Bonifacio, Un giorno di Regno, bu biliyorsunuz komik opera türünde bir opera. Nabucco, I Lombardi, Alla Prima Crociata, Ernani, I Due Foscari, Giovanni d'Arco, Alzira, Attila, Macbeth, I Masnadieri, Jerusalem, Il Corsaro, Luisa Miller, La Battaglia di Legnano, Stiffelio gibi operalar Verdi'nin birinci yaratış dönemine girmiş olan eserleri oluyor. Bu dönemdeki yaratışlarının bazılarının Donizetti, Bellini ve Rossini'ye benzeyen türden besteleme teknikleri ve sunum tekniklerine sahip olduğu söyleniyor bazı opera eleştirmenleri tarafından. Tabii ki onlara daha yakın bir süreçte olduğu için bu zamanlarda belli bir süre sonra kendi yaratılarını, kendi stilini daha çok rahatlıkla yarattığı için bu şekilde olmuş olduğu söylenebilir. Burada tabii ki bunun nedeni de bu dönemde İtalya'nın ulusal bağımsızlık kazanma dönemlerinde olması, ulusal bağımsızlığını kazanma dönemlerinde olması ve Verdi'nin de bu dönemlerin içinde kalarak bazı eserlerine bunları belirtmiş olması olarak gösterilebilir. Çünkü rahat bir opera besteleme anlayışı içinde değildi. Özellikle sloganı öne çıkarmaya çalışan bir anlayış olduğunu görebiliyoruz bu durumlarda. Ve en ateşli duygusal aryaların, bu operalar arasındaki en ateşli ve duygusal olan aryaların Ernani operasında olduğu birçok opera eleştirmeni tarafından özellikle belirtilmiş. Bu operada Elvira'nın aryası bunu örnek olarak bir tür örnek eser olarak gösterilebiliyor. Verdi'nin stilini en iyi örnekleyen eser olarak da ayrıca bu arya, Elvira'nın aryası özellikle gösteriliyor. Bu operayı bu aryayı izletmek isterdim fakat maalesef kanal telif haklarından dolayı engelliyor ve sergileyemiyorum. Umarım sizler izlersiniz. Ernani, Elvira'nın aryası veya Ernani opera Elvira's Aria yazdığınız zaman İngilizce karakterle tabii ki karşınıza bu arya çıkacaktır birçok yorumda. Ayrıca Attila operasının bir bölümünde de güneşin batışını anlattığı bir sahneyi orkestra müziği ile imgeleyerek betimlemesi onun inanılmaz bir nasıl diyelim betimleyici karakteri olduğunu, bir sahneyi, bir imgeyi, bir manzarayı, bir insan duygusunu, her şey buna örnek verilebilir. Orkestrasyonla nasıl anlatabildiğini gösterebiliyorsunuz. Aslında bunun sanırım bir kısım anlayış, izlenimcilik anlayışına da belki girebilir bu anlayış. Tabii daha da ayrıntılı incelemek lazım doğru olup olmadığı konusunda. Sanat akımları çünkü çok ciddi akımlar. Burada devam edelim. Luisa Miller operası Verdi'nin Paris'te yazmaya başladığı bir opera eseri. Luisa Miller birinci dönemdeki en başta geçen operalar arasında aslında, bestelediği operalar arasında. Tabii ki bu eser Paris'te yaşadığı için Paris kültür sanatından, müzikal birikiminden, besteleme tekniğinden, armonisinden etkilenilerek oluşturulmuş bir eser olduğu açıktır. Libretto'da kader ve gerçekler bir anda, ikisi bir anda sunuluyor. Yani kader çizgisi, kader anlayışı ve hayatın gerçekleri anlayışı ikisi bir arada sunulmaya çalışılıyor. Eserde birbirini izleyen tutkulu sahneler ve melodiler harikulade müzikal niteliklerdedir denilmiş. Birinci yaratış döneminde en son eser olarak Stiffelio isimli operası var. Fakat bu opera birinci dönem besteleri arasında, hatta bestecinin diğer opera eserleri arasında en az tutulan, en az benimsenmiş olan operası olarak kabul ediliyor eleştirmenler tarafından. Bu eser halk tarafından da sevilmiyor maalesef. Verdi bu eseri yıllar sonra revize ederek, tekrar gözden geçirerek birkaç operasını bu şekilde inceliyor tekrar son dönemlerinde ve bunu Aroldo ismiyle yeniden gündeme getiriyor. Nabucco Operası 1842 yılında Milano kentinde ilk olarak sahneleniyor ve Nabucco ilk dönem operaları arasında belki de en fazla bilineni Nabucco Operası. Orada biliyorsunuz Esirler Korosu'nun bir koro eseri vardır. Va Pensiero isimli eser çok önemlidir. Opera koroları arasında en fazla bilinen klasikleşmiş bir opera korosu eseridir. Dinlemek isterseniz. Va Pensiero. Bu opera başında bulunan koro eseriyle birlikte oldukça önem kazanmıştır. Verdi bu eseri içinde durduramadığı vatan sevgisi ile yazmıştır.
Bu çok önemli bir olay. Bütün izleyenler ve sanatseverler bu operanın çok önemli bir opera olduğunu bilerek bunu sahiplenmişlerdir. Burada aslında Nabucco operasından biraz bahsedilebilir. Bakalım neler var Nabucco operasında. Önemli bir opera olduğu için bunu özellikle inceleyebiliriz. Nabucodonosor isimli bir kral var. Nabucodonosor, Nabucco olarak da kısaca isimlendirilebiliyor. Babil kralı görevi var karakter olarak bariton ses renginde. İsmail dediğimiz, İsmail olarak bilinen karakter Kudüs kralı Sadeciyas'ın yeğeni ve tenor rolünde. Zacharyas, Zakaryas da olabilir. Zakaryas, İbranilerin başrahibi rolünde ve bir bas karakteri, ses karakteri. Fenena, Nabucco'nun kızı, yani Babil kralı'nın kızı, mezzosoprano rolünde, mezzosoprano. Abigail, Nabucco'nun ölmüş sanıldığı kızı Abigail. Baal, başrahip, yine orada çünkü birçok karakter var rahip rolünde. Abdallo Nabucco'nun uşağı, tenor, Nabucco'nun uşağı, yani Babil kralı'nın uşağı. Rahel, Zakaryas'ın kız kardeşi, soprano, yani İbranilerin başrahibi olan Zakaryas'ın kız kardeşi soprano. Burada Giuseppe Verdi'nin ikinci yaratış döneminden aslında biraz bahsedebiliriz. Sonrasında da La Traviata operasına kadar gelelim. La Traviata operasını ayrı bir bölümde incelemek istiyorum sizinle. Verdi'nin ikinci yaratış dönemi eleştirmenler tarafından veya Cevat Memduh Altar tarafından sadece 2 yıllık süreci kapsayacak, çok kısa süreci kapsayacak şekilde sınırlandırılmış. Fakat inanılmaz operalar var. Rigoletto, La Traviata ve Il Trovatore gibi Verdi deyince ilk akla gelen birkaç operadan, en fazla sevilen operalardan belki de 3 tanesi Rigoletto, La Traviata ve Il Trovatore, Aida ile birlikte mesela bunlar çok önemlidir. Ve tabii ki Turandot da aklımızda kalmalı. Verdi deyince aklımıza gelecek. Bu dönemde Verdi trajik duyguları daha iyi belirtebilme için çok ciddi çaba sarf etmekteydi. Fakat yine de geleneksel anlayışı olan İtalyan stilinden de kopmadığını belli etmekteydi. Bu üç opera Avrupa'da önemli başarı kazanmıştır. Rigoletto operasındaki karakterlere bakalım. Mantua Dükü, Dük, tenor, Rigoletto, Dük'ün soytarısı, bariton. Gilda, soytarının kızı, yani Rigoletto'nun kızı, soprano. Monterone Kontu, kont olan bas. Ceprano Kontu, bariton. Ceprano Kontesi, soprano. Marullo, soylu bir karakter rolünde bariton. Saray memuru tenor. Magdalena, yine mezzosoprano. Giovanna, Gilda'ya eşlik eden yardımcı olan kız rolünde alto karakterinde. Burada nasıl bir gidişat var bu operada, Rigoletto'da? Saray soytarısı olan Rigoletto çolak cüce bir garip karakterdir. Çok sevdiği kızı olan Gilda'nın dük tarafından baştan çıkarılarak kaçırılması üzerine üzülmektedir Rigoletto. Soytarı olduğu için sarayda hep gülmek, eğlendirilmekle görevlendirilir. Kızının acısına rağmen bunu yapmaya çalışması bu rolün, karakterin en zorlu yanını gösteriyor aslında diyebiliriz. Burada kısa bir bölüm anlatılmış. Şimdi diğer derslerimizde Il Trovatore, La Traviata gibi operalardan da bahsederek devam edeceğiz. Ve operaların bazılarının kısa hikayelerini daha da ayrıntılı anlatmak istiyorum. Çünkü bu operalar gerçekten opera tarihinde çok ciddi etkiler ve izler bırakmış. Her solistin, opera solistinin görev almak istediği belki operalardan, literatürde mevcut olan operalardan bu operalar. Şimdi bu dersimizde Verdi'nin birinci ve ikinci yaratış dönemini inceledik. Yine devam edeceğiz diğer çalışmalarımıza. Çünkü bu çok uzun bir süreç. Bunu olabildiğince ayrıntılı incelemek gerekiyor. Nasıl ki Wagner'i uzun bir süreçte inceledik, Verdi'yi de uzun bir süreçte inceleyelim ki hakkını vermiş olalım. Diğer derslerimizde görüşürüz.